Şimdi tamam. Yoklamada yalnızca Mikail arkadaşımızın mazereti nedeniyle katılamadı. Onun için bütün arkadaşlarımız katılmış bulunmaktadır. Mayıs'ın 2025 Meclisi'nin ikinci oturumunu açıyorum. Buyurun lütfen. 2024 yılı mali yılı kesin hesaplarının okunması.
Müsaadenizle başkanım.
Evet. Raporun okunması.
2024 mali yılı kesin hesapları. 2024 yılı gelir incelemesi. Vergi gelirleri 81 milyon 773 bin 478 lira 13 kuruş. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 84 milyon 899 bin 747 lira 05 kuruş. Alınan bağış ve yardımlar 10 milyon 699 bin 266 lira 06 kuruş. Diğer gelirler 273 milyon 328 bin 125 lira 64 kuruş. Sermaye gelirleri 1 milyon 158 bin 330 lira. 2024 yılı gelir toplamı 453 milyon 887 bin 473 lira 23 kuruş. 2024 yılı ret ve iadeler 2 milyon 28 bin 526 lira 35 kuruş. 2024 yılı net gelir toplamı 451 milyon 858 bin 946 lira 88 kuruş. 2024 yılı gider incelemesi. Personel giderleri 124 milyon 108 bin 175 lira 68 kuruş. Sosyal Güvenlik Kurumu 7 milyon 826 bin 204 lira 81 kuruş. Mal ve hizmet alım giderleri 331 bin 64 bin 334 331 milyon 64 bin 43 lira 41 kuruş. Faiz giderleri 14 milyon 616 milyon min. Cari transferler 6 milyon 62 bin 216 lira 36 kuruş. Sermaye giderleri 53 milyon 806 bin 7 lira 70 kuruş. Sermaye transferleri 4 milyon 681 bin 116 lira 21 kuruş. 2024 yılı gider toplamı 542 milyon 163 bin 771 lira 15 kuruş.
2024 yılı belediye alacakları. Mülkiyet üzerinden alınan vergiler 12 milyon 133 bin 552 lira 06 kuruş. Mal ve hizmet alımı alacakları 1 milyon 897 bin 849 lira 14 kuruş. Harç alacakları 1 milyon 411 bin 323 lira 14 kuruş. Mülkiyet geliri alacakları 6 milyon 466 bin 905 lira 9 kuruş. Diğer gelir alacakları 1 milyon 335 bin 970 lira 33 kuruş. 2025 yılında devreden alacaklar 23 milyon 245 bin 599 lira 76 kuruş. 2024 yılından 2025 yılına devreden borçlar, piyasa borçları 55 milyon 705 bin 850 lira 72 kuruş. Personel alacakları ikramiye 0. Personel alacakları kıdem ve ihbar tazminatı 19 milyon 154 bin 108 lira 54 kuruş. Sosyal Güvenlik Kurumu 11 milyon 629 bin 576 lira 80 kuruş. Vergi ve diğer fonlar, işsizlik TKV 16 milyon 829 bin 276 lira 92 kuruş. Kamu idarelerine 110 milyon 273 bin 323 lira 31 kuruş. Kredi borçları İller Bankası 8 milyon 870 bin 47 lira 20 kuruş. Kredi borçları özel bankalar 3 milyon 431 bin 162 lira 30 kuruş. 2024 yılı borç toplamı 225 milyon 893 bin 345 lira 79 kuruş. 2024 yılı kesin hesapları görüşülmek üzere belediye meclisinin havalesine belediye encümeninde karar verilmiştir.
Evet. Şimdi bir de komisyonun raporu var. Onun okunması. Ama bence son kısmı, o görüş kısmı var ya, sizin esas bütün hassasiyetle anlattığınız, eksikleri giderdiğiniz 5 sayfa değil de o son kısmı, görüş kısmını okuyalım.
Tamam.
Ondan sonrasını oylamanızı sunalım.
Plan Bütçe Komisyon görüşü.
Ya ben öyle karar verdim. Görüş kısmını okuyalım, tamam bitti. Okumuyoruz ya. Siz zaten bütün eksikliği atmadınız sonuçta. Bak sonuç kısmını yazmıyor musunuz? Ya eksikliğim falan değil. 5 sayfanın okunmasını demiyorum. Sonuç kısmı yazmadınız mı? Ya tamamı değil, sonuç kısmı değil mi amaç? Ya sonucunu okur musunuz siz? Tamam.
Gelibolu Belediyesi
Allah Allah. Sonuç kısmını okur musun abi sen?
Gelibolu Belediyesi 2024
Müdürüm sen benim dediğimi anlar mısın? Olur olur. Hadi hadi.
faaliyet yılı
Sonuç kısmı zaten sizin anlattığınız sonuç nedir? Sonuç nedir? Sen saat 5 saat 5 sayfa insanlar burada sabırla sizi dinleyecek hali yok. Sonuç kısmını okuyun. Okuyun.
2024 faaliyet yılı sonunda Mali İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliği'nin 19.
Okuyun ondan sonra tamam oylamasını hocam. Kabul eden etmeyenler tamam. Hadi.
maddesinde ifade bulunan gerekli yerine getirilmemiş, bütçe denkliği sağlanamamış, ödenek aşımına sebebiyet verilmiştir. 2024 yılı sonunda belediye kısa vadeli yükümlülüklerini kendi kaynaklarıyla karşılayamama riskiyle karşı karşıya bırakılmıştır.
Tane tane okuyun. Bak acele etmenize gerek yok. Sonuç kısmını herkesin anlayacağı şekilde tane tane okuyun.
Kes.
Sonuç kısmını okuyun.
Sonuç kısmını okunca zaten herkes anlayacak. Sorun yok orada. Ya gerek yok. Ben dediğimi söylüyorum ya. Oku sen. Oku sen ya. Ya et ya da etme ya. Tamam oku. Tamam.
Kesin hesap
Oku. Sorun yok. Sorun yok. Oku. Oku.
raporunda beyan edilen kısa ve uzun vadeli borçlar ile faaliyet alacakları tutarları doğru beyan edilmemiştir.
Siz benim dinleyin müdürüm. Bak dinlemiyor kimse sizin yüzünüzden.
Neticesinde
Sizin söylediğiniz şeyleri şu an dinleyemiyor. Baştan okur musun? Sonuç kısımlarını baştan okur musun? Tamam. Hadi. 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 Müdürüm hadi.
sunulan kesin hesap raporu ilgili yönetmeliğin birinci maddesinde
Müdürüm. Ya sorun yok. Tamam sözcüm. Tamam dedim ya. Bitti tamam. Oturur musun sözcüm? Sözcüm tamam bak aynı şeyler. Söylediğim şey ben kaçtım yok. Sonuç kısmında da anlattığınız şey. Benim dediğim anlıyor. Bak iki akıllı adamız. Dedim anlıyorsun. Benim bak iki üniversite mezunu akıllı bilgili adamlarız. Dedim anlıyorsun. Okuyun. Kaçtım açtım yok. Tane tane iki kere okusun isterseniz. Sonuç kısmı. İki kere okuyun isterseniz.
tamam.
Üç kere okuyun. Sorun yok.
Neticede sunulan kesin hesap raporu ilgili yönetmeliğin
Ama sonuç kısmı okunacak. Oku. Sonuç kısmı okunacak. Hadi. Bitir. Hadi.
birinci maddesinde ifade bulunan il özel idareleri, belediye bağlı idare ve birlikleri
Tamam olsun. Görsün herkes. Hadi. Yarı değil bak. Yarı değil. Sayın Sözcüm bak kötü niyet var. Bak ne diyorum? Sonuç raporunu oku. Sen anlattınız ben ondan sonra sonuç raporunu okuyacaktım. Bitecek. Lütfen sonuç kısmını okur musun müdürüm?
gelir ve gider bütçenin hazır
Müdürüm sonuç kısmını okur musunuz? Çok karmaşık şeye gerek yok. Sonuç kısmı.
baştan başlıyorum.
Sonuç kısmı. Benim işime gelmeden anlatacağım ben sana. Ben anlatacağım sana senin işime gelmeden. Boş ver. Hiç önemli değil.
Belediyenin
Tamam onu söylüyorsun zaten sonuç kısmında. Tamam sonuç kısmında söylüyorsun. Bu kadar egoyu tatmin etmeye gerek yok. Hadi sonuç kısmını hadi. Hiç önemli değil. Neden olduğunu da bilmiyorsun zaten.
Gelibolu
Onu da anlatacaksın. Onu da bilmiyorsun sen. Bilmiyorsun. Hadi. Okur musun? Ben onu da yazıyor zaten.
Belediyesi 2024 faaliyet yılı
Hadi. Okur musun lütfen müdürüm?
sonunda Mali İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliği'nin 19.
Benim dediğimi dinler misin?
maddesinde ifade bulunan gerekli yerine getirilmemiş, bütçe denkliği sağlanamamış, ödenek
Bitir ondan sonra bitti de. Yarısı değil bak. Bak yine bak yanlış söylüyorsun. Yanlış söylüyorsun. Yanlışını demiyorum. Sonucunu diyorum. Sonuçta yazılanlar
Başta bir işte tanımlar manımlar varsa
sayın sözcüm bak ben sana anlatayım. Tespit meselesi ben sana anlatayım. Biz rapor düzenleriz. Raporun sonunda şöyle deriz. Şunlar, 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 hayır, yoktur, vardır, doğrudur, yanlıştır vesaireler sondur. Sonuçta şöyle söylenir. Hastanın şu şu durumlardan dolayı, şu tesisinden dolayı şu tanı konulmuştur. Bitti. Okur musun? Okur musun?
19. ifade bulunan gerekli yerine getirilmemiş,
Sözcüm okur musun?
bütçe denkliği sağlanamamış, ödenek aşımına sebebiyet verilmiş, 2024 yılı sonunda belediye kısa vadeli yükümlülükleri kendi kaynakları ile karşılayamama riskiyle karşı karşıya bırakılmıştır.
Lütfen okur musun? Okur musun?
Kesin hesap raporunda beyan edilen kısa ve uzun vadeli borçlar ile faaliyet alacakları tutarları doğru beyan edilmemiştir.
Okur musun abi? Soruyorum.
Neticede sunulan kesin hesap raporu ilgili yönetmeliğin birinci maddesinde ifade bulunan il özel idaresi, belediye, bağlı idare ve birlikleri, gelir gider bütçesinin hazırlanması, kesin hesabın çıkarılması, hesap ve kayıt düzeninde saydamlık, hesap verilebilirlik ve tek düzen sağlanması, işlemlerin kayıt dışında kullanılması önemsenmesi, faaliyetlerin gerçek mahiyetine uygun olarak sağlıklı ve güvenilir bir biçimde muhasebeleştirilmesi, mali tabloların zamanında doğru muhasebesinin temel kavramları ve genel kabul görmüş bütçe ve muhasebe ilkeleri çerçevesinde uluslararası standarta uygun yönetimin ve ilgili diğer kişilerin bilgi ihtiyaçlarını karşılayacak ve kesin hesabın çıkarılmasına temel olacak karar, kontrol ve hesap verme süreçlerinin etkili çalışmasını sağlayacak şekilde hazırlanması ve yayımlanmasına ilişkin esas, usul, ilke ve standartların belirlenmesi amacıyla örtüşmemektedir. Muhasebe kayıt, takip, raporlama sistemindeki aksaklıkların giderilmesi ve raporlama sisteminin ilgili yönetmenin öngördüğü ilkeleri sağlar biçimde dönüştürülmesi elzem görülmektedir. Önümüzdeki dönemde belediyenin kanunların kendisine tanıdığı yetkileri daha bilinçli ve etkin kullanması, öz gelirlerini arttırma konusunda çaba göstermesi, hukuk zemininde kalmak kaydıyla kontrol, denetim, takip vesaire tedbirlerini arttırmak ve icra etmek suretiyle daha fazla temkinli bir tavır içine girmesi, nakit akışı kontrolüne önem vermesi, harcama planlamasında kamu yararını önceleyen bir tavır benimsemesi tavsiye edilmektedir. Meclisin takdirlerine arz olunur. 5 sayfa 5 ekten oluşan iş bu. Gelibolu Belediyesi Plan Bütçe Komisyonu 2024 yılı kesin hesap raporu 5.5.2025 tarihinde tarafımızca tanzim ve imza edilmiştir. Serdar Sağkan Komisyon Başkanı, Hakan Pehlivan Başkan Vekili, Şefik Ay üye, Süleyman Burak Batır üye, Aytaç Boyacı üye.
Evet. 2024 yılı Mali İşler Müdürlüğü tarafından hazırlanan, altını çiziyorum. Doğru söylüyorum değil mi müdürüm?
Evet. Evet.
Mali İşler Müdürüm emeği teşekkür ederim ilk önce gösterdiğiniz emekten. Bu resmi bir durum. Yani siz bunu resmi olarak hazırladınız.
Evet.
Resmi rakamlar, doğru değil mi?
Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğinin 40.
Aradaki fark rapora göre 24 milyon lira olmuş olmasının nedeni bir 472 olan, yani emekli olmamış olandan ayırmak zorunda olduğumuz kıdem tazminatı artı 330 olan, yani su abonelerin kaynaklı geçici teminatların ki emanete alınmış olanlar olması, 3, 333 yani ihalede hak edilmiş geçici teminatların ne yazık ki daha emanette olmuş olmasına rağmen ne girdiye girebilir ne de çıktıya çıkabilir.
maddesinde. Evet. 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 Emanet hesabı. Bütçemizden çıkmıyor başkanım. Evet. Evet. Bu gelir de değil, gider de değil.
Evet, bu gelir olarak kaydetmiş olmanın, bunu da böyle yazmış olmanın aradaki 24 milyonun farkını anlatmaya çalışıyor değil mi Serdar Bey?
Evet. Evet. Evet.
Evet, sizin emeğinize bu ziyan olduğu için bu tarzı böyle tavırı böyle sergiliyorum. Kusura bakmasınlar. Oylarını sunuyorum. Kabul edenler, Buyurun. Buyurun lütfen, sizin tercihiniz. Kabul edenler, etmeyenler. Ha, kabul edilmiştir. Tamam, bu kadar. Şimdi Haziran ayı meclis tarihinin belirlenmesini ilk önce ben belirliyorum. Ben 1 02 Haziran 2025 Pazartesi var. Bir de 03 Haziran 2025 Salı günü var. O Salı günü iyi midir? Salı günü saat, ya resmi tatil olursa ona bakarız sonra. Yani o şimdi resmi tatil belli değil ya. Salı günü biz yazalım. 03 Haziran Salı günü saat 15.00'da görüşmek üzere. Gündemi kapatıyorum.